Ne oldu sence?
Bir şey olmamıştır ya, ne olacak ki? Her şey yolundadır, rahat ol, sakin ol.
Çok endişeliyim.
Aradılar zaten seni telefonda. Ya kötü bir şey olsaydı söylerlerdi.
Çok endişeliyim. İnşallah bir şey olmamıştır.
Hayır hayır, sakin ol, sakin ol. Hiçbir şey olmayacak inşallah. Her şey güzel olacak.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah sizden razı olsun. Aslanım çok teşekkür ederiz.
Buyurun oturun. Çok tedirgin, heyecanlı ve paniksiniz. Rahat olun, babanız yanımızda, iyi, burada.
Kötü haber bir şey vermeyeceksiniz değil mi? Her şey normal.
Yok, hayır, hiçbir şey yok. Sadece biz onun yakınlarına ulaşmak istedik. Biraz yoruldu herhalde bütün gün. Uyuyor şu anda.
Yanında kimse var mı?
Evet, ekip arkadaşlarımızdan biri var.
Tekrar kaçmasın.
Hiçbir yere gitmez. Güvende şu anda, hiç merak etmeyin.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Allah sizden razı olsun.
Nasıl oldu? Siz neden yalnız bıraktınız babayı?
Ben babamı yalnız bırakmadım. Benim 2 tane çocuğum var. İlkokula gidiyorlar ve onları okula götürmek için zaten aramız çok yakın. Yani benim evimle babamın evi çok yakın. Evden çocukları okula götürmek için babamı birkaç dakikalığına sadece yalnız bıraktım.
O zaman baba yalnız mı kalıyor gerçekten?
Yani evde yalnız değil aslında. Ben sürekli onun yanındayım. Ama evet, evim ayrı.
Ama sizin eviniz ayrı.
Çünkü hani benim bir eşim, 2 tane çocuğum var. Öyle.
Tehlikeli bir şey. Yani hele ki bugün bu olayı yaşadıktan sonra daha da riskli bir şey. Bunları konuşuruz tabii. Evden mi kaçtı sizce? Yani bugün nasıl oldu bu?
Ben işte dediğim gibi çocukları okula bırakmak için yani birkaç dakikalığına sadece eve gittim. Çocuklarımı hazırladım, aldım, okula bıraktım. Geldiğimde apartman kapısı falan her şey normaldi. Sonra yukarıya çıktım, daire kapısı açıktı. Daire kapısı açık olunca acaba dedim hani kapıyı açtı, hani açık mı unuttu? Sonra içeriye girdim, baba baba diye seslendim.
Evde kimse yok.
Evde kimse yok. Daha sonra acaba dedim hani lavaboya mı gitti? Lavaboya gittim baktım. Orada da kimse yok.
O 3 saat size 3 yıl gibi gelmiştir.
Yani hala daha bütün elim, ayağım, bütün her tarafım titriyor aslanım. Yani anlatamam.
Peki daha önce hiç böyle bir şey yaşadınız mı?
Ya evet, daha önce yaşadık.
Öyle mi?
Ama şimdi <sighs> hani hep böyle kendi muhitimizde işte hani evden çıkar çok kısa süre sonra işte bir bakkal görür, telefon açar Kamil abime.
Ha, çok çevreden uzaklaşmadan aslında hemen tespit ediliyordu. İlk defa bu kadar uzak bir yerlere gitti o zaman.
Evet. İlk defa, ilk defa, ilk defa.
Doğru mu? Siz evlisiniz, iki çocuğunuz var ve babayla her gün görüşüyorsunuz.
Evet. Evet, ben ilgileniyorum. İşte yani bu kadar ilgilenebiliyorum. Daha önce denedim, yani benim yanıma da aldım ama hastalığı çok çabuk ilerledi. Bu sefer doktorlar da yerini çok fazla oynatmayalım dediler. Yine mecbur.
Ha, sizin evinize geçince hastalık ilerlemeye başladı. Kendi evini istiyor o zaman.
Evet, çok hızlı, çok hızlı ilerledi.
Rahat edemedi belki de.
Yani ilaçlar çoğaldı, tedaviler aynı şekilde. Bu sefer hani ben çok çıkmaza girdim. Hani tekrar yine eski düzenine getirmek zorunda kaldık.
Eski yere, eski düzenini taşıdınız. Peki evleriniz yakın anladığım kadarıyla, öyle mi?
Yakın yakın çok. Ben hemen arka sokağındayım onun.
Hemen bir sokak var aranızda. Sık sık gidip bakabiliyorsunuz.
Evet.
Peki böyle akşamları falan artık bu saatten sonra tedirgin olursunuz. Yani nasıl olacak bilmiyorum.
Yani bugün sanki böyle ömrümden ömür gitti gibi. Yani 3 saat sanki bana böyle 3 yılmış gibi geldi.
Siz nesi oluyorsunuz?
Ben manevi oğlu sayılırım. Yani ben eğer bugün yaşıyorsam, ben bugüne geldiysem Nesin Baba sayesindedir.
Sizin üzerinizde emeği var anladığım kadarıyla.
Kesinlikle. Yani bir babanın evladı üzerinde nasıl bir emeği varsa Nesin Baba da aynısını bana yapmıştır.
O kadar.
Biz zaten aynı sokakta oturuyoruz. Köşe başında bir hırdavatçı dükkanım var. Nesin Baba ile aramızda 5 bilemediniz 6 apartman var. Makbule de zaten bir üst sokakta oturuyor. Yani bilerek aynı muhitte oturuyoruz ki birbirimizden kopmayalım diye. Ama bugün işte Makbule geldi. Çok telaşlı bir şekilde. Babam kayıp. Daha önce de ben dükkanın önünden geçerken ben gördüm. Şaşırmış. Nereye gideceğini de şaşırmış. Baba hayırdır, nereye gidiyorsun? Böyle burası neresi? Ben neredeyim? Böyle sorular sormaya başladı. Aldım dükkanda oturttum. Çay kahve içtik. Biraz oyalandık. Ben tekrar eve bıraktım. Yani Makbule de aynısı oldu zannetmiş. Güvenlik kameralarına da baktık. Geçmemiş dükkanın önünden. Bayağı bir taradık. Dükkanın önünden geçmemiş.
Oo.
Yani o günden sonra zaten benim bir gözüm hep kapıdaydı. Ben sürekli acaba babam geçti mi? Acaba Makbule geliyor mu? Sürekli benim bir gözüm kapıdadır. Benim oradan geçmediğine emin olduk. Herhalde dedik yani sokağın öbür tarafından çıktı. Sonra işte eş dost, akraba, diğer esnaflara falan sorarken yani Allah razı olsun sizin arkadaşlar aradılar Makbule'yi.
Makbule de hemen bana geldi tekrar babamız bulundu diye. Vallahi öyle bir telaşla, öyle bir sevinçle geldik. Yani inşallah babamız iyidir. İnşallah başına bir şey gelmemiştir.
Sizi hatırlıyor mu peki?
Tabii beni hatırlıyor. Benim dükkanın yerini de çok iyi biliyor. Geliyor bazen. Ya bazen hatırlamıyor. Önümden geçip gidiyor. Baba nereye gidiyorsun diyorum. Sanki ona seslenmiyormuşum gibi.
Hatırlamıyorsunuz. Peki neden baba diyorsunuz?
Bunun biraz uzun bir hikayesi var.
Dinleyelim.
Bundan tam 40 yıl önce rahmetli annemle babam kaçarak evlenmişler. Biz aslen Erzurumluyuz. Dedemin, ninemin rızası yokmuş. Bunlar da birbirini sevmişler, kaçmışlar. İstanbul'a gelmişler. O Ümraniye taraflarında bir böyle gece kondu, küçük işte bir oda, bir mutfak. Öyle bir yer tutmuşlar işte. Yani planlar belli, çalışıp para kazanmak. Geri dönüp aileleri ikna etmek, özür dilemek, onlarla barışmak. Yani planlar, gönüllerini almak.
Gönüllerini almak.
İşte kış günü, ben daha böyle 8 aylık bir bebeğim, yeni doğmuşum. Kış günü soba doldurmuşlar iyice, demişler sabaha kadar sıcak olsun. Artık gece yarısı, gece 2-3, duman basmış evi. Yani annemle babam da etkilenmişler bu dumanda. Yani orada ikisi de son nefesini vermiş.
Başınız sağ olsun. Ailenizi bir yangında mı kaybettiniz?
Babam itfaiyeci Nesim Baba, zaten itfaiyeci. O eve gelen Nesim Baba'ymış.
Babam kurtarmış Kamil abi.
Annem beni emziriyordu veya koruyordu bilmiyorum. Beni annemin kucağında bulmuşlar. Ben böyle yani annem divanın o kanepenin yanına böyle çökmüş. Sonra babam beni almış, Nesim Baba hastaneye götürmüş. Ben 2 ay tedavi görmüşüm hastanede. İşte bana kan lazım olmuş. Aynı kan grubu olduğumuz için kanını vermiş bana. İşte 2 ay kalmışım hastanede.
Bu hikayeyi size kim anlattı?
Nesin Baba anlattı. Nesin Baba anlattı. Ben 10 aylıkken de işte hastaneden çıkınca almış evine götürmüş. Bir ay kadar Dilber annem, Makbule'nin annesi ilgilenmiş. Sonra Erzurum'a dedemle nineme, anneanneme haber vermiş. Götürmüş, onlara teslim etmiş beni. Yani ben 18 yaşına kadar onlarla büyüdüm. Onlarla yaşadım. Ama Nesin Baba diyorum yani sürekli neredeyse her hafta beni arardı. Her bayramda hediye yollardı, harçlık yollardı. Birkaç defa yanıma geldi. Yani bir baba düşün İstanbul'dan Erzurum'a daha 40 sene öncesi gelirdi, ilgilenirdi. Yani herhangi bir mecburiyeti de yok. Bir yetimdir, öksüzdür. Kendi evladı yerine koymuş.
Ne kadar merhametli, vicdanlı, sevgi dolu
Çok.
Allah ondan bin kere razı olsun.
bir insanmış ki düşünsenize.
Yani babam sadece hani bir itfaiye eri olarak değil, hani bir yangın söndürmeye değil. Hani günümüzde, evet.
Bir canı kurtarıp aslında onun
Yani bir çocuk görse kesinlikle.
hayatını kurtarmakla kalmayıp o çocuğun aslında yaşamsal ihtiyaçlarını da vermiş. Yani çok kıymetli bir şey bu.
Yani bir babadan daha fazlasını yaptı diyebilirim gerçekten.
Evet, benim diyen babaların yapmadığı, şimdi onu diyecektim. Peki siz nasıl tanıştınız? Ne zaman tanıştınız?
Babam Kamil abimi bizden epeyce bir sakladı aslında.
Sizin bu olaydan haberiniz yoktu.
Yoktu.
Yakın zamanda mı öğrendiniz?
Çok yakın değil ama bizden sakladı.
Neden saklamış olabilir?
Yani o zaman annem ve kardeşlerim hayattaydı. Biz ilk duyduğumuz zaman hani dedik ki yani kim bu çocuk?
Hı hı.
Hani nereden ortaya çıktı? Kim? Nedir? Ne değildir? Ailesi var mı? Nedir yani bu bir bitki değil sonuçta.
Doğru.
Bir gün Kamil abiyi getirdi bize. Anlattı durumu.
Kaç yaşındaydın hatırlıyor musun?
Ben ufaktım.
12-13 yaşlarındaydı. Ben de 18 yaşındaydım.
12-13.
Ben Oğuz'la aynı yaştayım.
Ufaktım ama hatırlıyorum.
Kamil'e çok...
Oğuz kim?
Oğuz en büyük abisi.
Benim abim.
İki tane abisi vardı. Bir Oğuz, bir de Oğulcan. Allah rahmet eylesin. İkisi de kaybettik maalesef.
Vefat mı ettiler?
Vefat ettiler.
Kaç kardeşsiniz?
Biz üç kardeşiz.
3 kardeş.
Hı hı.
İsimleri neydi?
Oğuz ve Oğulcan.
Kaç çocuğun vardı?
Dört çocuğum.
İsimleri neler onların?
Oğuz, Oğulcan, Kamil, Makbule.
Biz Nesin amcaya kaç çocuğunuz var diye sorduğumuzda bize 4 çocuğu olduğunu söyledi. Demek sizi de kattı. Oğulcan, Oğuz, Makbule ve Kamil dedi. Demek ki 4. çocuğu olarak sizi düşündü, evet.
Beni de manevi oğlu gibi.
Onu unutmamış.
Daha böyle benim gibi ilgilendiği kim bilir kaç tane çocuk var bilmiyoruz. Yani yaptığı iyilikleri anlatmayan bir insan. Yani mesela
Kimlerin canını kurtardı kim bilir, değil mi? Nelere Ya gerçekten öyle, çok
Allah bilir.
Asla yaptığı hiçbir şeyden yani böyle iyilik işte
kıymetli. Kahramanmış aslında.
Kesinlikle.
evet yani bir babadan çok çok yani çok çok fazlası. Kız çocuklarında hep böyle bir baba ama bizimkisi hani kahraman bir baba öyle diyebilirim.
Ya.
Şeyi hatırlıyorsun değil mi? Bir eski komşumuz karşıda gecekonduda ahşap bir evde oturuyorlardı.
Aha, evet, evet, evet hatırladım.
Bir tane kuşu vardı.
Ya karşı evde bir yangın çıkıyor. Çok şükür insanlara bir şey olmamış ama tavanda asılı bir kafes. Çocuğun kuşu içeride kalmış. Çocuk çırpınıyor böyle kuşum içeride, kuşum içeride filan yani. Ama ben evin yandığını da gördüm. O ateşin içine girmek mümkün değil. Gitti arabadan battaniyeyi çıkardı, onu ıslattı, üstüne geçirdi. Daldı kafesiyle beraber olduğu gibi çıkardı. Sırf var ya inan yemin ederim.
Gerçekten mi? O kız çocuğun gözyaşları uğruna.
Sırf o çocuğun gözyaşları uğruna o ateşlerin arasına daldı.
Ay inanmıyorum ya.
Vallahi o kafesiyle beraber çıkardı geldi. Bir çocuğun üzülmesine kesinlikle tahammül edemiyor. Bir çocuğun üzülmesine
Çocuklara karşı ayrı bir hassasiyeti var.
kesinlikle. Yani bir çocuğun ayakkabısı olmasın veya ayakkabısı kötü olsun, pantolonu kötü olsun. Önce anne babasına kızardı. Ya bunlar nasıl insanlar böyle derdi. Ya şu çocuğu hiç mi görmüyorlar? Ya bakın kendisine Doğru dürüst hiçbir şey almaz. Hep çocuklarına, mahallenin çocuklarına. Bak aynı ayakkabıyı 10 sene giyer. Aynı paltoyu 10 sene giyer.
Yani babalık kelimesinin içini tam dolduran bir adamı anlatıyorsunuz bana şu anda.
Kesinlikle.
Evet, yani biz babamla kavga ederdik. Hani üzerine başına bir şeyler al ne olursun. Hani giy.
Siz giyindikçe o giyinmiş gibi hissediyor. Hani derler ya, bunu genelde anne için derler, yemez yedirir.
Evet. Yani sokaktaki çocuklara bile, hani hiç tanımadığı çocuklara bile bir bakıyoruz ayağındaki ayakkabılar değişmiş.
Baban öyleymiş.
Baba senin ayakkabıların nerede? İşte ben bir tane bir çocuk gördüm, ona verdim kızım. Onunkiler çok kötüydü.
Sonra bize fırça atardı biliyor musun? Yani karışmayın benim işime. Ben doğduğumda beni bir beyaz çarşafa sarmışlar. Öldüğümde de bir beyaz çarşafa saracaklar. Bu ikisinin arasında ne giymişim, ne önemi var? Yani şu dünya görüşü her şeyi anlatıyor gerçekten.
Her şeyi anlatıyor aslında, değil mi?
İşte Allah onu benim karşıma çıkarmış, birçok insanın karşısına çıkarmış. Yani çok şükür ki Allah onu
Ama bugün görüyorum ki siz de onun emeklerini boşa çıkarmamışsınız. Bir telefonla koştunuz, geldiniz.
kesinlikle, kesinlikle. Ya o benim öz babam
Sağ olsun.
Manevi olarak anladığım kadarıyla öz babanız olsa ancak bu kadar yapardınız.
gibidir. Kesinlikle, kesinlikle.
Değil mi?
Bize her zaman destektir. Yani hakkını yemeyiz.
Ne demek? Ya biz bir aileyiz. Sen benim kardeşimsin. Öbürü benim yengem. Öbürü benim yeğenim. Biz bir aileyiz.
Ne güzel, ne güzel.
Yani birbirimizden başka kimimiz var?
Peki siz 18 yaşında İstanbul'a geldiniz. Sonra hep o mahallede miydiniz?
Ben 18 yaşına kadar Nesin Baba sürekli der. Ben evden kaçacağım. Ben İslam'a yanına geliyorum. Oğlum sabret. Önce okulunu bitir. Liseyi bitir. 18 yaşını doldur. Ondan sonra gelirsin. 18 yaşıma kadar bazı şeylere sabrettim. Geldi kendisi götürdü beni Erzurum'a geldi. Kendisi İstanbul'a getirdi. Ben önce bir ay Makbulelerle beraber kaldım. Bir ay. İşte kardeşlerimi falan da orada o zaman tanıdım. Bir ay sonra bana güzel bir yer ayarladı. Ben orada kaldım. Bir hırdavatçı vardı bizim yukarı mahallede. Oraya beni çırak verdi.
Hı hı.
Orada ben bayağı bir çalıştım. Askere gittim geldim. Orada mesleği öğrendim. Bu hırdavatçılığı inceliklerini öğrendim.
Meslek sahibi de yaptı sizi. Kolunuza altın bileziğinizi de taktı.
Meslek sahibi de yaptı. <laughs> Sağ olsun. Yani bir babadan daha fazlasını yaptı diyebilirim.
Peki dükkanı nasıl açtınız?
Şimdi Nesin Baba emekli oldu. Bir süre sonra bu emekli ikramiyesinin yarısıyla Makbule'yi evlendirdi. Diğer yarısıyla da bana dükkan açtı.
Ay, inanılır gibi değil ya.
Yemin ederim yani toptancıdan malzemelerin alınması, bütün raflara, yani aklınıza ne geliyorsa
Gerçekten. Ay, tüylerim diken diken oldu. Gerçekten tüylerim diken diken oldu ya.
yemin ederim yani
Hepimize eşit davrandı. Hepimize elindeki,
Ayırmamış sizi diğer evlatlarından.
Allah razı olsun.
evet, elindeki bütün imkanları hep üçe değil, hep dörde böldü.
Allah ondan bin kere razı olsun.
Hep Kamil abimi de kattı.
Allah razı olsun.
En büyük kim aranızda? Kardeşler arasında. En büyük Oğuz galiba.
Şimdi Oğuz'la ben aynı yaştayız.
Siz aynı yaştasınız. Oğuz Bey nerede şu anda?
Sabah trafik kazasında kaybettik.
Başınız sağ olsun. Ne zaman oldu bu olay?
Bursa'da bir akrabalarımızın düğünü vardı. Oraya gittik ailece. Dönüşte oldu kaza. Annem, babam, ben, Oğuz abim. 4 kişi gittik düğüne. Yakın akrabamızın düğünüydü. Giderken arabayı babam kullandı. Gittik, düğünümüzü yaptık. Her şey çok güzeldi. Dönüşte arabayı Oğuz abim kullanmak istedi. Babamı dinlendirmek amaçlı. Oğuz abim arabayı kullanıyordu. Babam ön taraftaydı. Ben de annemle arkadaydım. Ben gözlerimi kapatıp uyumuşum. O şeyi hatırlamıyorum. Yani uykulu halim olduğu için yanlış bir sollama. Biz o trafik kazasında 2 tane can verdik.
İkinci.
Annemi de kaybettik.
Başınız sağ olsun.
Teşekkür ederiz. Yani arabadasınız, gidiyorsunuz. Gözleriniz kapalı. Hani diyorsunuz ki arabayı kardeşim kullanıyor. Hani çok iyi bir şoför. Ve hani uzun yol, gözlerinizi kapatıyorsunuz ve dinlenmeye ihtiyacı. Daha sonra hani bütün kurallara uyuyorsunuz, emniyet kemeriniz takılı, yolda gidiyorsunuz ama karşıdan gelen bir ihlalle bütün hayatınız, bütün aileniz orada bitiyor.
Darmadağın oluyor.
Ben sarsıntıya ve gürültüye gözlerimi açtığımda ya her şey zaten olup bitmiş. Sadece böyle yattığım yerden babamı hatırlıyorum. Babam bağırınmaya, çığlık atmaya başladı. Babam ilk önce annemin başına gitti.
Annemin başında çok kalmadı babam. Sonra hemen abim yanına geldi. Abime baktı. Zaten hani annemin başında çok durmayınca anladım bir şey olduğunu. Sonra bağırış kıyamet, çığlık abimin başına geldi. Onu da işte hayata döndürmek için kalp masajı, işte elinden her geleni yaptı ama aslında babamın bu hastalığı bu kadar çok ilerlemesi.
Bu kayıplardan sonra mı oldu? Sevgili izleyiciler, bir baba düşünün. Hem işini yapıyor hem de canlarını kurtarmaya çalışıyor. Peki siz nasıl sağ çıktınız?
Yani bilmiyorum, o kazanın içinde dediğim gibi hani uykulu olduğum için ve gözlerim kapalı olduğu için ben evet hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorsunuz. Zaten travmatik bir an sizin için ve
Sadece hani böyle film şeridi gibi, hani böyle bir ekran seyreder gibi babamın hani anneme daha sonra kardeşime gitmesi sadece hafızamda var. Ondan başka hariç hiçbir şey yok. Zaten hatırlamak da istemiyorum.
istemiyorsunuz. Çok üzücü bir hikayeniz var. Tekrar başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Allah razı olsun.
Siz Oğuz deyince gözyaşlarınızı tutamadınız.
Ya
Sizin aranızda güçlü bir bağ vardı anladığım kadarıyla.
kesinlikle
Çünkü daha Oğuz'a ne oldu, Oğuz nerede dediğim an beyefendi ağlamaya başladı.
aynı yaştaydık. Kardeşten öteydik diyebilirim gerçekten. 18 yaşında İstanbul'a geldim. O yaşıma kadar ne kardeş, ne anne, ne baba, dede, nine sevgisi hiçbir şey görmedim.
Hiçbir aile sevgisi.
Yani Nesin Baba haricinde ilk Makbulelerin evine girdiğimde 18 yaşında ben bir ay kaldım sadece. O bir ayda işte o yuvanın o güzelliği var ya, o kardeş sevgisi, anne sevgisi, baba sevgisi, o yuva sıcaklığı ilk defa ben orada yaşadım. Hiçbir kan bağımız yok ama
Ama bunu size hissettirdiler.
kesinlikle yani Allah hepsinden razı olsun. Ne Dilber anne, ne Oğuz, ne Oğulcan, Makbule, en çok Makbule'nin emeği vardır zaten benim üstümde. Ev biraz yetmiyordu. Nesin Baba sağ olsun yukarı mahalleden hemen bir iki sokak ileriden bana güzel bir yer ayarladı. Eşyamı ayarladı. Her hafta zaten ben ziyaretlerine geliyordum her hafta sonu.
Sağ olsun Makbule benim elbiselerimi çok yıkardı. Hakkını helal et.
Helal.
Kardeşlik yapmış size.
Kesinlikle, kesinlikle.
Can bağımız var.
Ama bugün efendim can bağınız var.
Can bağımız var.
Ama bugün de siz ona abilik yapıyorsunuz. Onu yalnız bırakmıyorsunuz.
Her zaman, her zaman.
Çok kıymetli bir şey. Onun şu andaki o telaşı buraya gelirken ki ben seni çok iyi anlayabiliyorum. Onun yanında olmanız çok büyük bir...
Başım gözüm üstüne. Hepsinin de başım gözüm üstüne yerleri var.
Allah kimseye yaşatmasın. Gerçekten çok zor.
Amin.
Çok zor.
Amin.
Yani bunu sadece yaşayan bilir. Hani dışarıdan bu anlatılacak hani bir şey değil.